Tarih iki Mayıs
Köpek balıkları mı yiyor?
bin dokuz yüz yetmiş. Bundan neredeyse elli üç yıl öncesine gidiyoruz. Saatler on dört onu göstermekteydi ve günlerden cumartesiydi. dokuz yüz seksen uçuş numaralı A L M Antillean Hava Yolları'na ait bir uçak New York J F K Havaalanı'ndan kalkış yapıp Hollanda'nın sömürüsü altında olduğundan Hollanda'ya bağlı olan ve Karayip Adaları'nda bulunan Prenses Juliana Havaalanı'na uçuş gerçekleştirmekteydi. Havaalanı San Martin Adası'nın güney kısmında bulunmaktaydı. Uçak o dönemlerin oldukça meşhur olan uçaklarından ve günümüzde kazalarıyla bilinen Douglas D C dokuz'du. Bu uçak ilk uçuşunu bin dokuz yüz altmış dokuz yılında tamamlamıştı ve sadece bir yaşında olan yepyeni
Aleykümselam. Sevgili arkadaşlar bakın son zamanlarda biz zaten böyle kendi aramızda ekiple falan da konuşuyoruz işte Tuğkan abiyle Mukan abiyle de konuştuk. Şu yönlendirme olayını salın. Yapmayın abi, maç var tamam. Ben senin için yayını kapatacağım mı? Hiç böyle bir şey yaptım mı üç yıllık yayın hayatımda? Yapmadım. Çık. İzleme. Biz burada bir video izliyoruz, sohbet ediyoruz, muhabbet ediyoruz. Yönlendirme kardeş. Şu olayı salın ya. Vallahi çok iğrenç gözüküyor oğlum bak. Benim psikolojim falan etkilemiyor. Ama benim burada sinirlendiğim çok iğrenç gözüküyor. Şey olarak iğrenç gözüküyor. Yani ben dışarıdan bir insan olarak gelsem buraya, işte rraenee kimmiş lan bakayım desem, sürekli chatte böyle heh, kapat, abi, eh, ne, ne, sürekli böyle olsa derim ki lan bu ne la bu, bu, bu ne, ne muhabbet dönüyor lan burada derim. Çıkar giderim, anladın mı? Harbi öyle gözüküyorsunuz oğlum. Yapmayın işte oğlum, izleyelim. Bak sıkılıyorsan çık. Ben burada biz ne yayınlar yaptık. Bizim bin kişi izliyordu. Amına koyayım beş yüz kişi izliyordu. elli kişi izliyordu. Umurumuzda değildi. Biz eğleniyorduk yani. Amacımız eğlenmek. Çık. Ne yapayım? Kendimi mi yırtayım burada maç var diye? Maç varsa maça git.
yeni bir uçaktı. Amerika Birleşik Devletleri'ne kayıtlı olan uçağın kuyruk numarası ise November dokuz
O sopa ne ya? Harbi bu ne benim elimde burada ya? Voldemort'un asası aldım. Oo. Oğlum. Biraz terlemişim ya. Oo. Dostum bir sıcak basmış ya. Siki Alfa. Sweet nasıl lan Sweet? Güzel değil mi? yüz elli liraya mı ne aldım? Güzel bence ya. Bence tatlı yani. yüz elli lira mı? yüz doksan lira mı ne? Link at. Kardeş. Paylaşmıyorum ürünlerimin linklerini.
Yok da tamam ama bak bir şey diyeceğim. Hepiniz almayın. Ya gerçi indirimdeydi. Dur lan bakacağım şimdiki fiyatına. Sonra videoya başlarız. Bir dakika bakıyorum. Ne kadar olmuş? Ben indirimdeyken aldım. Ben o zaman bunu iki yüz iki yüz otuza falan aldım. Bak şu an beş yüz T L olmuş. Ama bak ama amasını söylüyorum. üç arkadaş birleşip bir durun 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 durun. Kaliteli bu arada tişört, şey değil. E, sweat kaliteli. Öyle iki yüz liralık sweat de değil yani, güzel. beş yüz lira ben indirimde aldım. beş yüz lira olmuş ama şöyle. bin iki yüz elli T L ve üzeri siparişte beş yüz T L indirim varmış sepette. Yani üç tane alıyorsun sekiz yüz elli lira yok lan. yedi yüz elli lira mı oluyor üç tanesi? yedi yüz elli. bin iki yüz elli eksi beş yüz yedi yüz elli. Evet. yedi yüz elli bölü üç iki yüz elli. Yani paran varsa üç tane alırsan iki yüz elli liraya geliyor bir tanesi. Atıyorum arkadaşın alır, sen alırsın. Bir tane de biri daha arkadaşın olur. Pardon, pardon. bin beş yüz yanlış hesapladım. bin beş yüzden beş yüz çıkar. bin. bin ben de çünkü onu şey yaptım. bin bölü üç. üç yüz otuz lira oluyormuş. üç yüz otuz lira oluyormuş. bin beş yüz değilmiş. bin iki yüz elli şey yaptım. üç yüz otuz lira. İşte abi Koton'u tanısam mesela derim ki Koton bize de bir özel indirim daha. Şunu beş yüz değil de yedi yüz yapalım deriz. Anladın mı? Şu benimki. beş yüz ben indirimde aldım baba. Ben indirimde aldım baba. Bu kelek değil. Kim dedi buna kelek? Gelsin görelim şimdi. Hadi başladım.
üç beş Foxtrot'tu. Bu uçuş A L M Airlines tarafından yapılsa da kuyruktaki firma logosundan anlayabileceğiniz gibi uçak aslen
Hayır, beş yüz T L'lik indirimi yedi yüz T L.
Overseas National Airways'e ait. Pilotlar da Overseas National Airways'ten kiralanmış olup sadece kabin ekibi A L M Airlines'a aitti. D C dokuz uçağı Atlas Okyanusu üzerinde seyrini gerçekleştiriyordu. Uçuşun sol koltukta oturan kaptan pilotun ismi Bolsey'di. otuz yedi yaşındaki kaptan pilotun toplamda on iki bin saatlik uçuş tecrübesi bulunmaktaydı. Sağ koltukta oturan yirmi beş yaşındaki yardımcı pilotun ismi ise Harry'ydi. Yardımcı pilotun ise üç bin beş yüz saatlik uçuş tecrübesi bulunmaktaydı. Pilotların uçuş saatlerine baktığımızda her iki pilotun da oldukça tecrübeli olduklarını kolaylıkla
Tabii lan üç bin beş yüz saat sürmüş oğlum. üç bin beş yüz saat.
söyleyebiliriz. Ayrıca kokpitte eski zamanlarda bulunan fakat günümüz uçaklarının çoğunda bulunmayan uçuş mühendisi oturmaktaydı. Hugh isimli uçuş mühendisi ise otuz beş yaşındaydı. Toplamda elli yedi yolcu ve altı uçuş ekibiyle birlikte
Kaptanla on iki bin beş yüz saat.
altmış üç kişi bu uçuşu gerçekleştirmekteydiler. Uçuşa geri dönecek olursak dokuz yüz seksen uçuş numaralı uçak
on iki bin beş yüz saat ne oğlum? Bir sen on iki bin beş yüz yirmi gün uçmuş adam. Ay be. Nereden baksan bir buçuk yıl. Bir buçuk yıl havada adam. Her en ince ayrıntısına kadar bilir. Buna koyayım ben C S G O ömrüm boyunca bak en çok oynadığım oyunları toplayayım. Karşılaştığımız şeye bak. C S G O üç bin yedi yüz saat. Ya yardımcı pilotu geçmişim burada baba. E bir de Warband de iki bin yedi yüz de öyle. Ya kaptana yetişemezsin, imkanı yok. League of Legends, Big O benim de altı bin beş yüz saat falan deneyimim var.
hızla San Martin adasındaki Prenses Juliana Havaalanı'na yaklaşmaktaydı. Saat on dört yirmi beşi gösteriyorken hava trafik kontrolörü uçakla temas kurarak hava şartlarının elverişli olmadığını ve uçağın limitlerinin inişe uygun olmadığını belirtti. Bunun sonucunda kaptan divert etmeyi, yani rotasındaki havaalanını değiştirip başka bir havaalanı olan San Juan'a dönüş yapmak için kule görevlisinden izin istedi. Kısa süre sonra kule görevlisi tekrar bağlanarak yaklaşmakta oldukları San Martin'deki Prenses Juliana Havaalanı'nda hava durumunun yeterince düzeldiğini ve hava durumunun iniş için limitler içerisinde olduğunu pilotlara söyledi. Beklenen bulutlanmanın bin fit ve beş bin fitte olacağını söyleyerek görüş mesafesinin beş kilometre olduğunu söyledi. Bunun üzerine pilotlar saat on dört ellide tekrardan San Martin'e gitmek üzere on bin fite alçalış yapmayı talep ettiler. Kaptan bu noktada yaklaşık iki bin altı yüz kilogram yakıtları olduğunu not aldı ve gidecekleri havaalanı olan Prenses Juliana Havaalanı'na vardıklarında iki bin kilogram yakıtlarının kalacağını yazdı. Videoya kısa bir ara verelim. Videoların hazırlanması için beğenip kanala abone olursanız uçuş numaralı çıkmamıza yardımcı olabilirsiniz. Şimdi yaşanan kazaya geri dönelim. dokuz yüz seksen uçuş numaralı D C dokuz uçağına altı bin fite inmeleri için izin verildi.
Aleykümselam. Oğlum bak. Selamünaleyküm yaz. Bak biz bunu çözmüştük bir ara. Hatırladınız mı? Bak şu an yine üç dört kişi yazdı. Oğlum insanlar selam verdiği zaman karşılayalım ya. Aleykümselam. Bunu bak çözmüştük bir ara, hatırlıyorsunuz. Aleykümselam, aleykümselam. Çözelim abi, öyle egoist gibi kimse kimseye selam vermiyor burada. Arkadaşlık ortamı kurun biraz ya. Biraz girişken olun ya.
Ve hava trafik kontrolörü Juliana Havaalanı'na yaklaşmaya serbest olduklarını söyledi. Kısa süre sonra uçak alçalışa devam ederek iki bin beş yüz fite kadar alçalış yaptı ve bu irtifada düz uçuşa geçerek irtifalarını korumaya başladılar. Bu sırada hava durumu güncellemesi gelerek bulut tabanının alçaldığını,
Yapayım mı bir S A A S emotu? Not alayım istiyorsanız. Tamam, bir S A A S yapalım ya. Okey.
sekiz yüz fitte ve beş bin fitte bulutlanma gözlendiğini, görüşün beş kilometre olduğunu söylediler. Bu noktada pilotlar olumsuz hava koşullarından dolayı pisti çok geç gördüler. İniş için elverişsiz olan uçağa pas geçme komutları girerek pas geçmeye karar verdiler. Pisti geçtikten sonra tekrar bir iniş denemesi için pilotlar sola dönerek soldan bir meydan turuyla tekrardan iniş girişiminde bulunmaya karar verdiler.
Ben mesela pilot olsam şimdi adam çok tecrübeli. Ama ben mesela pilot olsam korkak olurum şey olarak. Çünkü bir sürü insanı taşıdığım için gerçekten hava mesela sıkıntılıysa, tabii bu adamlar tabii ki de işi biliyor. Ben bilmiyor falan hiçbir şey demiyorum ama hani sıkıntılı bir şey gördüğüm an uzarım direkt. Gider çekerim ama işte o zaman da beni işten atarlar amına koyayım. <laughs> Atarlar işten, doğru ya.
Saatler on beş yirmiyi gösteriyorken uçuş ekibi tekrardan ikinci bir iniş denemesine başladı. Fakat bu iniş denemesinde de olumsuz hava şartlarından dolayı pisti göremeyip piste hizalanamadılar ve bu iniş denemesi de başarısızlıkla sonuçlandı.
Fazla benzin harcıyorum falan.
Pilot pas geçerek üçüncü bir iniş denemesi için soldan dönüş yapmaya karar verdi. Bu her iki iniş denemesinde de uçak flaplarını açmış yirmi beş derecelik flap açısıyla iniş yapmayı denemişti.
Ses kayması varsa F beş at.
Ayrıca uçağın iniş takımları açıktı ve yüz kırk knot hızla meydan turu yapmaktaydılar. Üçüncü iniş denemelerinde kaptan flapların tam açık olmasını istedi ve hava hızını da daha fazla düşürerek alçalmaya başladı. Bu son denemede kaptan pistte hizalanmayı sonunda başardı. Fakat bu sefer de alçalış oranı yetersiz kaldı. Piste yatayda hizalanmış olsalar da dikey mesafeleri uygun olmadığı için tekrardan pas geçmek zorunda kaldılar. Üç kere pas geçmelerinin sonunda kaptan pilot ilk başta dönmeyi düşündükleri havaalanına geri dönmeyi değerlendirdi.
Hayda.
Fakat yakınlarında bulunan başka bir havaalanı için kalan az yakıtlarının ve hava durumunun daha uygun olacağını düşünerek Saint Thomas adı verilen adadaki havaalanına iniş yapmaya karar verdiler.
Gidiyor.
Bu havaalanına iniş yapmak için bir boşluk buldular ve hava trafik kontrolünden iniş izni istediler.
Gidiyor bak.
Yakıtlarının az kaldığını bilen kule görevlisi pilotları hemen dört bin fite tırmandırarak Saint Thomas'a iniş yapmaları için pilotları yönlendirdi. Tam bu esnada pilotlar yakıt göstergeleriyle hesapladıkları yakıt miktarı arasında tutarsızlık fark ettiler. Kaptan pilot yakıt göstergelerinde bir arıza olabileceği tahmininde bulunsa da
Abo işte bu adamı bitirir.
en kötü senaryoyu değerlendirerek suya iniş yapabilme ihtimaline karşı suyla görsel temas kurmak için alçalmaya karar verdi. Kısa süre sonra kaptan pilot hava trafik kontrolörüne bağlanarak uçağı suya indirmek zorunda kalabileceklerini ve şu anda suyla görsel temas kurabilmek için suya doğru alçaldıklarını söyledi. Kaptan pilot ayrıca kabin amirini
Ama bak adam ne kadar tecrübeli ve mantıklı ilerliyor ha.
uyararak düşük yakıtları kaldığını, bu yüzden kabindeki yolcuları suya dalış için uygun pozisyona getirmelerini söyledi. Kabin amiri hızlıca yolculara uyarıda bulundu.
Nasıl karışıyordur var ya uçağın içi, nasıl çığlıklar. Mesela benim babam. Abi babam kadar heyecanlı bir adam görmedim. Biz uçakta olalım, babama desinler ki <laughs> Allah korusun. Babama deseler ki işte denize iniş, yap iniş yapacağız. Ee, şeylerinizi takıp hemen böyle bakışlar başlar. Heyecanlanmış. Babam var ya yani. Bitti o an, bittin. Yani böyle bir heyecan şeyi. <laughs> Allah korusun. Babamın yanında öyle bir olayda hiçbir şekilde zaten böyle bir olayda kalmak istemem. Ama babamın yanında ben böyle bir olayda kalırsam babam zaten <laughs> bizi öldürür. Hani böyle <laughs> bilmiyorum Okan. Bilmiyorum. Allah korusun, tövbe tövbe.
Bu ikaz dışında yolculara herhangi bir uyarı yapılmadı. Uçağın da kabin içine anons yapılan ekipmanı çalışmıyor haldeydi.
Panik atak değil de panik atak gibi babam hemen bakınmaya başlar böyle. Ondan sonra bağırmaya başlar. Arkadaşlar işte şöyle yapın falan. Değişik tavırlara giriyor babam oğlum benim. Harbi farklı tavırlara giriyor.
Kaptan pilot suyu gözüne kestirip iniş yapmayı kesin olarak karar
Öyle huyu öyle. Tabii mesela iş yerinde bizim kalabalık olduğu zaman ben mesela işte sakin sakin işte normalde işte beş müşteriyle ilgilenirken ben on beş müşteriyi alıyorum. Abla sana ne yazayım? Abla sana şunu yapayım. Abi sana ne lazım? Abi şu, işte şu kadar, şu bu falan. Gayet sakin. Tamam mı? İşte mal satışını kesmemiz gerektiği zaman çok bir şey olduğu zaman, yoğunlaştığı zaman ben diyorum ki mesela işte mal satışını abla biraz yavaş yapalım, sakinleyelim yoksa kargaşa çıkacak. Babam böyle. Arkadaşlar! Mal satışını kesin! Bağırıyor, dur yani. Sakinlik yok. Mal satışını kesin! Sanki savaş çıktı. Diyoruz baba sakin. Aa, durun durun falan. Müşteriler şaşırıyor. <laughs>
vererek yardımcısına kararını belirtti. beş yüz fitte uçağı düz uçuşa geçirerek uygun suya dalış açısını seçmeye çalıştı. Ne gibi uygun bir açı olabilir diye düşünebilirsiniz. Su yüzeyinde
Ben çok bağırdım. Komşu var ya ağzıma sıçacak. Gerçi zaten taşınıyorum artık da. Kamera mı gitti? Geldi. Çok bağırdım az önce.
swell adı verilen rüzgar kaynaklı dalgalanmalar bulunur. Dalganın uygun geliş açısına göre
Burayı kaçırmayalım bir dakika. Buraları YouTube'a atanlar kesin de adamlar bana ön yargılı kötü davranmasın. Burada yayınız, yayında takıldığımız için sohbet ediyoruz. YouTube'da tilt olurlar. Kesin.
yardımcısına kararını belirtti. beş yüz fitte uçağı düz uçuşa geçirerek uygun suya dalış açısını seçmeye çalıştı. Ne gibi uygun bir açı olabilir diye düşünebilirsiniz.
Tam burada kalmıştı.
Su yüzeyinde swell adı verilen rüzgar kaynaklı dalgalanmalar bulunur. Dalganın uygun geliş açısına göre suya iniş yapılması uçağın direkt olarak suya gömülmeyip su yüzeyinde kalma olasılığının artmasına sebep olmaktadır. Bu sebeple pilotlar bu gibi acil durumlarda swirl sistem denilen teknikle suya iniş yapmayı planlamaktadırlar. Kaptan pilot yüzer fit verecek şekilde alçalış yapıyordu. yüz fit verdikten sonra olduğu irtifayı kontrol ederek bir yüz fitlik daha alçalış yaparak yavaş yavaş suya yaklaşmaktaydı. Kaptanın sahip olduğu on iki bin saatlik uçuş tecrübesi belki de yaşanan bu acil durumda devreye girecekti. Kaptan alçalmaktayken su yüzeyindeki
Salih'in olayına benziyor harbi lan.
üç ile beş metre arası değişen dalgalara odaklanmıştı. Ve dalganın içine girmek yerine swirl yöntemiyle dalganın üstüne inmesi gerektiğini bildiğinden uygun pozisyonu özenle seçti. Aksi halde uçak suya çakılarak parçalara ayrılabilirdi. Su yüzeyine beş metre kala uçağın flaplarını on beş dereceye getirdi ve uçağın hava hızının düşmesine izin verdi. Bu noktada kokpitte düşük yakıt basıncı uyarı ışıkları yanmaya başladı ve kaptan flapları full pozisyona getirdi. Kısa süre sonra uçaktaki yakıtın bitmesinden dolayı motorlardaki dönü durdu. Motorların durmasının ardından uçak doksan knotla alçalışına devam etti. Gövdenin suya temas etmesine neredeyse iki metre kalmıştı. Pilot uçağın burnunu yukarıda tutacak şekilde dalgaların arasında süzülüyordu ve sonunda dokuz yüz seksen uçuş numaralı A L M Airlines Douglas D C dokuz uçağı gidecekleri havaalanına otuz mil yaklaşık kırk sekiz kilometre uzaklıktaki Karayip Denizi
Dur mu? Ya imkansız. Kendim abonelik hediye edeceğim, yeter ya. Nerede amına koyayım? Bir dakika ya. Gel şuraya ya. Atıyorum amına koyayım bin tane. Allah deli ediyor adamı ya. Kredi kartım. Abi kredi kartım. Ben bu videoyu çok böldüm bir de ya. Kredi kartımın şeyi bitti benim. Süresi bitti. Ya farklı bir kredi kartı geldi. Her yerde bu kartım kayıtlı olduğu için yapamıyorum. Yapacağım.
kalmıştı.
Gelecek yayın zaten on gün on beş gün sonra size bir yüz abonelik ben bir çakayım.
Pilot uçağın burnunu yukarıda tutacak şekilde dalgaların arasında süzülüyordu ve sonunda
Tabi tabi ulan. Videoyu çok bölüyorum bak, bana küfür edecekler. Yapmadığım şey mi lan? Şerefsiz. Yapmadığım şey mi? Yaptım zamanında. Bin ne bine bine ne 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 bini oğlum? Yüz yani, binde değil yani.
dokuz yüz seksen uçuş numaralı A L M Airlines Douglas D C dokuz uçağı gidecekleri havaalanına otuz mil yaklaşık kırk sekiz kilometre uzaklıktaki Karayip Denizi üzerinde bir bölgeye düştü.
Uçakta bulunan altmış üç kişiden yirmi üçü olay sonucu hayatını kaybetti. kırk kişiden otuz yedisi ise yaralandı. İnişi gerçekleştiren kaptan uçağı tek parça halinde indirmeyi başararak en azından kırk kişinin yaşamını kurtarmaya vesile olmuştu. Yaşanan uçak kazası yetmiyormuş gibi uçağın düştüğü bölgede birçok köpek balığı bulunmaktaydı. Hayatta kalanlar kurtarma ekibi gelene kadar dalgalı ve köpek balıklarının oldukça çok olduğu denizde can yelekleri takılı şekilde beklemeye başladılar. Kalanlar için
Köpek balığı yiyen olmuş mu acaba lan?
yaşam mücadelesi başlamıştı. Kurtarma çalışmalarına Amerika Birleşik Devletleri Güvenlik Birimleri, A B D Donanması, deniz piyadeleri katıldı.
Bence olmamıştır bir şey değil mi? Çünkü çok hızlı söylemiştir. Pilot demiştir ki daha düşmeden yirmi dakika önce demiştir. Düşüyoruz buraya, ekipleri gönderin.
Kazazedeler arasındaki bir kısım yolcu için helikopter kurtarma çalışmalarına başlamıştı. Hayatta kalanların helikopterle kurtarılması inişten yarım saat sonra başladı ve uçaktan kurtarılan son kişi olan kaptan pilot ise inişten tam bir saat sonra denizden çıkarıldı. Enkaza gelecek olursak, uçak enkazı suya inişten sonra tek parça halinde kalmıştı. Fakat kazadan sonra batan uçak denizin tam bin beş yüz metre derinliğine kadar gömülmüştü. Bu yüzden enkaz deniz yüzeyine çıkarılamadı. Kazanın araştırılması Amerika Birleşik Devletleri Ulusal Ulaşım Güvenliği Kurulu tarafından yapıldı. Araştırmayı yapan müfettişler uçak suya inmek üzereyken kabindeki yolculara iniş yapılacağı ve emniyet kemerleri konusunda anons yapılmayıp yeterli bilgilendirilmede bulunulmadığını tespit ettiler. Tam olarak net bir sayı bilinmese de uçak suya iniş yapmadan önce yolculardan bazılarının emniyet kemeri takılı halde değildi. Hatta bazı yolcular suya ineceklerini bilmediklerinden dolayı ayaktaydılar.
Nasıl la? Nasıl söylemiyorlar la?
İniş için yolcuların tamamına yeterli bilgilendirme yapılsaydı belki de hayatını kaybedenlerin sayısı çok daha az olacaktı. Kazanın sonuç kısmına kazanın nedeninin pilotların olumsuz hava koşullarından etkilenip dikkatsiz davranmaları sonucu uçaktaki yakıt yönetimini zayıf yaptıkları yazıldı. üç kere pas
Uyarı sistemi arızalı olsun oğlum. Kimse bağıramıyor mu orada? Arkadaşlar lütfen panik yapmayın. Oldukça sakin olun. beş tane host. Sakin olun. Yeleklerinizi giyin. Herkes otursun. Ee, kemerlerimizi takalım yoksa ee, sıkıntılar olabilir falan. Böyle şeyler olur.
geçmelerinin ardından yaptıkları yanlış yakıt hesaplaması ve yakıt göstergelerinin yanlış okunması suya dalış yapma sebeplerinin başını oluşturuyordu. Kaza sonrası yazılan raporda o dönemde kullanılan eski emniyet kemeri sisteminin değiştirilip modern bir tasarımın yapılması önerildi. Ayrıca pilotların acil durum inişlerinde yaptıkları kontrol listesinin içerisine madde olarak yolculara uyar ibaresinin eklenmesi gerektiği yazıldı. Kaza sonrası Karayipler'de köpek balıklarıyla yaşam mücadelesi veren kırk yolcu ve kazada hayatını kaybeden yirmi üç kişinin anısına.
Mesela benim burada aklıma direkt şey geliyor. Emniyet kemeri uçaklarda mesela sadece şöyle alttan ya. Onun bir sebebi vardır. Mekanları cennet olsun. Onun bir sebebi vardır ha. Bilen var mı aranızda? Link atayım mı?